Merhaba işçi arkadaşlarım, Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle Tüm Kamu İşçileri TV kanalına son dakika haberlerden ve işçilerle ilgili tüm bilgilerden ilk sizin haberinizin olmasını istiyorsanız kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bundan sonra videoyu paylaşıyorum. İyi seyirler.
Balıkesir Milletvekili Serkan Sarı.
Sayın Başkan, 1 Mayıs işçinin, emekçinin birlik, mücadele ve dayanışma günüdür. Bu anlamlı günde birlik ve dayanışma içinde olmanın önemini bir kez daha vurguluyoruz. Ancak bugün işçilerimiz ne yazık ki en temel haklarını dahi talep edecekleri siyasi ve hukuki bir sistem bulamıyorlar. İş yeri güvenliği, sağlıklı çalışma koşulları, örgütlenme ve grev gibi temel haklarını bile gasp edilmiş durumda. AKP iktidarı döneminde kölelik düzeni, taşeron işçilik sistemi 5 kat artmış durumda. Emekçilerimiz her geçen gün kazanılmış haklarını kaybediyor. Enflasyon altında fakirleşiyor, iktidar tasarrufu emekçilerimizden yapıyor. Ekmek artık aslanın ağzında. İnsanların insanca yaşayacağı, çalışacağı ve emeğinin karşılığını alacağı bir toplumun inşası ancak CHP iktidarıyla mümkün olacaktır. Bu vesileyle 1977 yılında Taksim'de katledilen 37 insanımızı bir kez daha saygıyla anıyorum. 1 Mayıs İşçi Bayramı'nı kutluyorum. Taksim'de olmak işçi ve emekçinin hakkıdır. AKP iktidarına sesleniyorum. Yasakçı